Şimdi ne yapmak gerekiyor? Askere giderken ne yapmak gerekiyor? Önce evden çıkmadan önce iki rekat sefer namazı kılmak sünnettir. Evden çıkmadan önce evde iki rekat sefer namazı kılmak. O niyette namaz kılar böyle. Namazı kılar tabi arada. Duasını yapar. Peki bunun sevabı ne acaba? Hadis-i Şerif okuyorum bu konuda. Hadis-i Beyhaki'de. İzâ hareçte min menzilike. Buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri, evinden çıkacağın zaman fesalli rek'ateyni, iki rekat namaz kıl. Evden çıkmadan önce, tabi bu askere giderken de geçerli, hacca giderken de geçerli, seferde geçerli bu. İki rekat namaz kıl buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri. Ne oluyor kılarsa? Yemin anike mahrece su'i. Her türlü kötü çıkıştan bu iki rekat namaz seni korur buyuruyor. Yani buradan hayırlar başlıyor burada böyle. Bir insan evinde namaz kılarak duayla çıkarsa ne olur tabi muhterem, değil mi? Allah sığınmış oluyor. Allah yardım ediyor böylece. Bak, yemle anike. Bu iki rekat namaz kişi ne yapıyor burada? Her türlü kötülüklerden korunmasına sebep oluyor. İki rekat namaz kılmak önce. Sefer namazı diye kılmak gerekiyor. Sonra evden çıkarken tabi baştan dedi ki şeytanı var bir de. Allah korusun öyleleri de var. Asker eğlencesi deniyor. Eğlence. Halbuki asker ciddi mesele. Eğlence değil ki aslında mesele var. Oyun değil askerlik. Ne yapıyorlar? Eğlence adı altında haram işte. Yani. Allah korusun. Saz tutuyor, caz tutuyor. Arkadaşları tabii gelecek. Alkol de alan oluyor. Onlara sebep oluyor. Kadın kız geliyor. Yarı çıplak oluyor bunlar da. Bir arada oluyor bunlar. Ne oluyor? Büyük bir cürüm, kaba, suç oluyor. Allah katında bu böyle. Çok büyük günah bu. Bir günah böyle. Bir kimse bir ibadeti, farz ibadetleri, nafile ayrı, kendi kılarsa ne yaparsa, tabi sevabı daha az olur muhteremler. Ama bir farz ibadeti, mesela beş vakit namaz, Cemaate kılsa ne oluyor? 27'ye katlıyor bakınız. Günah da bunun gibi. Bir kimse kendi kendine günah işlerse günah onda sınırlı oluyor böyle. Ama günah işlemek için toplarsa milleti başına, toplumsal olarak topluca Allah isyan etmek niyeti bir yere gelirlerse bu günah çok böyle katlanıyor, katlanıyor, katlanıyor muhtemelen. Tabi en büyük katı ne oluyor? Bunu tertip edene ona gidiyor Allah korusun. Bunun altından çıkılmaz. Bu asker eğlencesi. Alkole tabi alınıyor. Sazlar, cazlar, kadınlar, kızlar, oyna, şunlar, bunlar haramla başlıyor. Yani şeytani oluyor bu. Ona Allah yardım eder mi? Etmez. Eder mi? O Allah dinlemiyor ki ya. Allah isyan ediyor. Allah buna yardım etmez muhtemelen.